Kalın bağırsak kanserleriyle ilgili hastalar eğer makata yakın bölgelerde yerleşmiş tümörlerde genellikle büyük abdestte kan görürler. E, hastalar bu şekilde başvurabildikleri gibi son dönemlerde tuvalet alışkanlıklarında değişiklik de olabilir. E, ne gibi değişiklikler olabilir? İşte az az sık sık tuvalete gitme, tuvalet çapının incelmesi, kan görme gibi bulgularla karşı karşıya kalabilirler. Kalın bağırsağın başlangıç kısmıyla ilgili olan tümörlerde ise genellikle gizli kanamaya neden olduğu için hastalar genellikle geç bulgu verir. Bu bulgular nedir? Halsizlik, bitkinlik, yorgunluk gibi kansızlıkla ilgili belirtilerdir. Geç dönemde yakalandıkları için de genellikle ileri dönemlerde lezyon ilerledikten sonra yakalanma şansları daha fazladır. Tanıların da aynı şekilde yine bir kalın bağırsak temizliği yaparak hastaya yine ışıklı bir kamerayla, kolonoskopi yardımıyla lezyonları görürüz. Gerekli biyopsileri alırız, tanımızı koyarız. Görüntüleme yöntemlerini yapıp cerrahi işlemi hazırlarız.